Herkese merhaba. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi Cuma. Haftanın üçüncü ve son manşet yayınıyla karşınızdayız. Neden maske takmıyor? Neden aracının içinde takıyor? Neden dışarıda takmıyor? Maskesiz fotoğraf veriyor. Türkiye Cumhurbaşkanı'nı kastediyoruz. Yalnız da değil, A B D Başkanı Trump da maskesiz görüntü veriyor ve bu dünya basınında konu oluyor. Trump neden maskesiz dolaşıyor, çevresindekiler maskeli olduğu halde? Aynı görüntüyü Erdoğan da veriyor. Bunun Trump açısından da Erdoğan açısından da açıklamaları benzer ama Erdoğan açısından ayrılan tarafları da var. Buna bakacağız. Ama sosyal ağlar iki gündür Ciao Bella'yla yıkılıyor. Ciao Bella ne? İşte İtalyan marşı, sol ya da sol devrimcilerin marşlarından biri. Böyle simgesel bir ezginin, böyle simgesel bir eserin veya böyle simgesel bir marşın cami minaresinden yayılması da apaçık bir provokasyon. Ama Cumhurbaşkanlığı kaynakları bu provokasyon ötesi falan deyip üzerine atladığı işin sonrasında da iki gündür sosyal ağlar bunu tartışıyor. Başka mesele kalmamış gibi. Ve bu olay üzerine paylaşımlarda bulunduğu için o minarelerden yükselen Ciao Bella seslerini veya işte müziğini paylaştığı için o videoları Banu Özdemir isimli C H P'li bir kadın önce gözaltına alındı, sonra tutuklandı. Paylaşımlarda suç unsuru var yok, oraya girmeyeceğim. Onu zaten nihai olarak analizimde de paylaşacağım. Muazzam bir kutuplaştırma, muazzam bir e, gündemle yürüyor Türkiye. Daha evvel defaatle söyledim, aylardır da bu programda söylüyorum. Dünyanın tek gündemi korona ve koronadan dolayı ekonomilerdeki, büyük ekonomilerdeki resesyon. Kelime manası itibariyle tam karşılamasa da durgunluk, gerileme veya çöküş de diyebiliriz. Çök-, resesyon çöküş manasına gelmiyor ama sonrası bu.
Ve en iyimser ekonomistler bile beş senede, sekiz senede toparlanamayacağını söylüyor. on sene diyenler var. iki bin on dokuzdaki rakamlara on yılda geliriz diyenler var, beş yılda geliriz diyenler var. Daha aşağısını söyleyeni duymadım. Yani bir iki senede normalleşir dünya diyeni duymadım. Amerika'da işsizlik rakamları almış başını gidiyor. otuz milyonu geçtiği ifade ediliyor. İşsizlik katkısına veya işsizlik desteğine başvuranların. Batı ülkeleri, Batı'dan kastım Avrupa, İngiltere'nin de içinde bulunduğu ülkelerse e, desteklemeye devam ediyor. Gerek şirketleri gerekse çalışanları, e, çalışamayan veya işe gidemeyen çalışanların maaşının bir bölümünü devlet ödemek suretiyle, ama devletlerde sınırsız kaynak yok, e, sınırsız hazine yok, sınırsız mevduat, sınırsız altın vesaire yok, sınırsız değer yok. İnsanların üretmesi lazım, üretime katılması lazım, sanayinin dönmesi, tarımın dönmesi, ofislerin açılması lazım. Ee, yakın bir zamanda gıda tedarikinde bile ciddi sorunlar çıkacağı ifade ediliyor Batı'da. Bütün bu sorunların hepsi elbette Doğu, Orta Doğu ve Afrika için de geçerli ama orada otoriter idareler bunu halkına yansıtmıyor. Veya o konuda kötüye gidişatla ilişkili veya kıtlığa gidişle, gidişatla ilişkili paylaşım yapanlar tutuklanıyor, rejim muhalifi olarak terör muamelesi görüyor. Dilerseniz önce gazete kapaklarına bakalım, manşetin radarına takılanlar bölümünde. Sonrasında neden maske takmıyor sorusu umarım daha iyi anlaşılacak. Ekrandan da kendimi alayım ve bakalım benim seçtiğim gazetelerde bugün neler var. Agos bu seçim, bu kaostan seçimle çıkılır manşetini at, atmış yirmi iki Mayıs tarihli bugünkü sayısında. Taksim Eseyan Okulu'nun iki müdürü göreve beklenmedik, görevine beklenmedik biçiminde son verilmiş. Ermeni toplumunda büyük tepki yaratmış bu öğrencilerden velilere, mezunlardan Patrik Maşalyan'a kadar geniş kesim bu karardan geri dönülmesini istiyor vesaire. Patrik seçimleri iktidar her şeye müdahale ettiği gibi Patrik seçimlerine de müdahale etmişti. Bir avuç azınlığın bile patriğini özgürce seçmesini istemiyor A K P iktidarı. Bu kaostan seçimle çıkılır başlığını görünce de bunun siyasi bir başlık olduğunu düşünüyorsunuz ama esas, esasen siyasi de bu patrik seçimlerini kasteden bir şey. Herkes kendi derdine yanıyor. Öyle bir ülkedeyiz. Bir gün sağlıkçılara yok üç günlük fatura üç buçuk milyon T L. Sağlık Bakanlığı üç gün süren Türk Tıp Dünyası Kurultayı ve Fuar Organizasyonu için bu parayı harcamış. Alkış değil adalet istiyorlar. Sağdaki fotoğraf pandemi döneminde hayatları pahasına can kurtarmak için büyük mücadele veren sağlık çalışanlarının Ek ödemelerdeki adaletsizliği protesto eylemleri sürüyor demiş. Cumhuriyet rekor altın, altun cezası manşetiyle çıkmış bugün. Saraydaki gücünü kullanan Fahrettin Altun istedi. Cumhuriyet'e basın ilan kurumu otuz beş gün ilan kesme cezası verdi. Niye? Altun'un konutuyla ilgili haber yapıldığı, kaçak yapılaşmayla ilgili haber yapıldığı için e, o arada Sabah gazetesinde boy boy gazetecilerin villası içeriden dışarıdan drone görüntüleniyor. Yılmaz Özdil'le başladı, Fatih Portakal'la, Can Dündar'la devam etti, gidiyor hala bu furya. Ama e, basın ilan kurumu öğreniyoruz ki e, bir güne de bir ilan durdurma cezası vermiş. Hükümetin basın ilan kurumu astı astık, kestiği kestik ama hele şu zor günlerde, korona günlerinde e, basın, can sıkan basın organları böyle paylanıyor. Vergi mükellefi zor dönemeçte demiş Dünya Gazetesi. Daralma kaynaklı nakit sıkıntısı vergi cephesinde iki önemli endişeyi öne çıkardı. Yeni yapılanmayla birlikte vergi barışı beklentisi oluştu. Evet, Türkiye'de her dönem vergi barışı gündeme gelir ama daralma kaynaklı nakit sıkıntısı falan, kriz demek yasak ya. İşte kelimelere böyle takla attırıyor ekonomi gazeteciliği. Demokratik siyasete abluka manşetiyle çıkmış evrensel H D P'lilerin Ankara'nın göbeğinde yerlerde sürüklenerek gözaltına alınması tepkiyle karşılandı diyor. Abluka demokratik siyasete dönük. Bir nebze doğru ama esasen tek adam tek parti rejiminin Türkiye'si. Yarın öbür gün C H P'liler sürüklenerek tutuklandığında, ne bileyim Saadet Partililer, İYİ Partililer sürüklenerek tutuklandığında daha iyi anlaşılacak bu. H D P'ye sesini çıkarmayanlar sıra kendilerine geldiğinde kendilerine de ses çıkaracak insan bulamayacaklar. Seçime müdahale edecekler diyor Korkusuz gazetesiyle devam ediyoruz. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu. Seçimlere müdahale edecekler, nasıl anlarsanız anlayın, oylara müdahale edecekler çünkü geçmişte yaptılar demiş. Geçmişte yaptılarsa o seçimlerin bir hükmü yok şu anda. Ama işte muhalefet, muhalefetçilik oynamayı sürdürüyor. Hep öyle oldu. Referanduma şaibeli dendi, seçimlere hile karıştı dendi. Önce tanındı referandum, seçimler ama iki ay sonra, üç ay sonra vardır bunun altında bir şey dendi. Hep böyle oluyor. Yani Türkiye'de sağlıklı bir seçim yapma olanağı ne zamandır kalktı ortadan? iki bin on beş yılından bu yana özellikle. Sözcü manşetten Çiller ailesini görmüş. Denize nazır arazileri bir imzayla değerlenmiş efendim. Eski Başbakan Çiller'in oğlu Berk'in yönetiminde olduğu şirketin İstanbul'daki arazisinin imarı turizme çevrilmiş, inşaat alanı beş kat arttırılmış. Sözcü yazmamış ama biz söyleyelim. Çiller'in son dönemde Erdoğan iktidarına nasıl e, yana yakıla destek verdiğinin bir ödülü de bu olsa gerek. T R yedi yirmi dört sürmanşetinden Özcerit ailesini görmüş. Hakim Doçent Doktor Ahmet Turan Özcerit hakim kararıyla eve döndüğünde artık çok geçti. beş ay daha özgürce nefes alabildi. Yakalandığı amansız hastalık sonucu iki bin on sekiz Şubat'ında Ankara'da hayata veda etti. Tüm bu süreci ve yaşadıkları acıları Ahmet Turan Özcerit'in oğlu Sinan Özcerit ve kızı Senanur Özcerit T R yedi yirmi dört'e anlattı diyor. Haberi okumanızı tavsiye ederiz. Canı yanan, ateş düşen binlerce ocaktan biri, simge isimlerden biri Ahmet Turan Özcerit. H E S kodunda mahremiyet endişesi manşetiyle çıkmış hangi gazete? Yeni Asya. Korona takibi gerekçesiyle gündeme gelen uygulama kaygılara sebep oldu diyor. Merkezi sistemde Covid testi pozitif çıkan bir kişinin verilerini telefon toplayıp merkeze iletiyor. Bireyin kiminle temasta olduğuna merkezi altyapıda bakılabiliyor. Veriler merkezi bir otoriteye görünür oluyor. Zararına bakınca yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz demiş. Evet, kodlamaya, fişlemeye bir araç daha. Mutfak fiyatları uçtu. Enflasyon, mutfak enflasyonu yüzde otuzu aştı demiş hangi gazete? Yeni Çağ. Sağda da fiyatlar var. Tereyağı seksen kilo fiyatları. Tereyağı seksen, beyaz peynir altmış, dana kıyma kırk altı, zeytin kırk, taze fasulye on beş, muz on beş, kayısı on beş diye sıralanmış. Normalleşmeye hazırlanıyoruz. Hürriyet'ten küçük bir haber. Demek ki anormallik vardı. İşte Türkiye'deki ekonomi yönetimi hep böyle yapıyor. Gazeteler de onun peşinden gidiyor. Başta ekonomiye kötü demek, başta anormal demek, başta sıkıntılı demek, başta kriz demek yasak. Konuşanı alıyorlar. Ama ne demiş mesela ekonomiden sorumlu damat bakan? Salgının ekonomimize etkisinin en zorlu dönemini geride bıraktık. Demek ki bir sıkıntı yaşanmış. Bakanın ağzından itiraf. Ama sıkıntı yaşanırken buna sıkıntı demek suç. <laughs> Kaldı ki sıkıntıdan çıkıldığı da yok. Belki daha yeni başlıyor. Son gazete Yeni Yaşam ki bana göre en çarpıcı manşet, günün manşeti bu. Zulmün fotoğrafı demiş. Okuyalım. Hiç yoruma gerek yok. Bitlis'te bulunan Garzan mezarlığından çıkarılıp İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilen cenazelerden iki yüz altmış birinin Kilyos'ta kaldırıma toplu olarak gömüldüğü belirlenmişti. Cenazelerin plastik kaplar içinde gömülmesinin görüntüleri de ortaya çıktı diyor. on dokuz Aralık iki bin on yedi'de olmuş bu olay. Evet. Ben bu tarihten bir buçuk sene öncesine kadar bu mezarlığa bir iki kilometre mesafede oturuyordum. Hala orada oturan insanlar var ve kimsenin ruhu duymadan hemen e, yanı başlarındaki mezarlığa iki, iki yüz altmış bir cenaze böyle plastik kaplarda, görüyor musunuz? Plastik kaplarda kaldırıma üst üste gömülmüş.
Çok büyük zulümler oluyor Türkiye'de. Kilyos'a gitseniz, yoldan geçene sorsanız haberi yok. Ama hemen mezarlığın, mezarlığın hemen kenarındaki görüyorsunuz kaldırım taşının altına iki yüz altmış bir cenazeye ait kemik parçaları bu şekilde plastik kutulara istif edilip konmuş. Cenazelerimizi daha fazla sahipleneceğiz diyor. Gördüğünüz tablo ne ahlak ne de vicdanla izah edilebilir demiş kardeşi Cengiz Demir'in kemiklerinin Kilyos'ta gömüldüğü yerden çıkaran kişi. Evet. Şimdi gelelim maskeli, maskesiz fotoğraf meselesine ve bununla ilgili analizimize. Erdoğan birkaç gündür ortaya çıkıyor şehir hastaneleri açılışında, çe- çeşitli denetlemelerde vesaire. Ve e, görüyorsunuz, e, vereyim ekrana. Bunları gazetelerden kestiğim fotoğraflar. Mesela e, kriz merkezini toplamış. Herkes maskeli. Kuvvet komutanları, sarayın personeli, Hakan Fidan'ı, şusu busu yaklaştırayım şöyle görün. İşte İbrahim Kalın, Fahrettin Altun, herkes mas- maskeli. Hakan Fidan, Süleyman Soylu, herkes maskeli. Erdoğan maskesiz en başta oturuyor. Hulusi Akar, öbürü beriki. üç saat süren toplantıda sosyal mesafeye uyularak aralıklı oturuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dışındakiler maske taktı diyor. Görüyorsunuz. Bir fotoğraf daha. Gene bu benzer toplantıdan. Herkes maskeli, Erdoğan eli cebinde maskesiz. Bir fotoğraf daha. İstanbul'da şehir hastanesi açılmış. Bunlar son iki günde çekilen fotoğraflar. Gene etrafındaki herkes, Sağlık Bakanı, o bu vesaire maskeli, Erdoğan maskesiz. Erdoğan'ın maskeye ihtiyacı yok. Ama çevresindeki herkes, yani bir tane maskesiz adam yok. Sadece Erdoğan maske takmama özgürlüğünü kullanıyor. Sonra da maske takmayana ceza kesiyorlar ha ülkede. Gene işte bir hastane, son teknolojiyle donatılan hastaneyle ilgili yetkililerden bilgi aldı diyor. Bakın herkes maskeli. Ama Erdoğan, Erdoğan'a virüs işlemiyor. Yani o virüsten falan münezzeh, hastalıktan münezzeh. Bir fotoğraf daha. Gene benzer yerde çekilmiş. Farklı açılardan gösteriyorum ki net anlaşılsın. Tek kare üzerine yorum yapmıyorum yani. İki gün içinde çekilen fotoğraflar. Ama Milliyet gazetesi görüntülemiş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milliyet'in iç sayfasında bu haber. Cımbızladım yani. Cumhurbaşkanı Erdoğan Bahçeşehir'deki hastaneden çıkışında maske taktı diyor. Büyüteyim mi biraz daha? Şöyle. Görülüyor mu? Biraz daha yaklaştırayım. Evet. Erdoğan'ın maskeli fotoğrafını görüyor musunuz? Aracın içindeyken. Aracın içindeyken maskeyi takıyor. Kimse görmüyor zaten. Fakat bu fotoğraf çekilmiş ve gazeteye de basılmış. Umarım basanın başına bir iş gelmez. <laughs> Gazetenin başına da tabii. Evet. Evet. Erdoğan yalnız değil bu konuda. Trump da bu kepsi B B C'den aldım bu sabah. Trump da verdiği bütün görüntülerde maske takmıyor. Ama çevresindeki herkes maskeli. Ve Trump'ın neden maske takmadığı artık yani haftalardır televizyonlarda konu oluyor ve artık soruluyor. Yüksek sesle de soruluyor. Amerika gibi bu kadar yüksek ölüm oranlarının olduğu falan bir şeyde neden Trump falan diye. Bu konu şu, bu liderler e, kimi belki Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi olarak görüyor kendini, kimisi belki ulaşılmaz olarak görüyor, kimisi de belki kendisinin kendisine farklı bir kutsiyet atfediyor veya çevresindekiler lidere işte halkın gözünde siz ulaşılmazsınız, halkın gözünde siz hastalanmazsınız, halkın sizin de gözünde siz ölümsüzsünüz falan deyip işte maske takmamasını salık veriyor. Kendileri de zaten bunu şey, bir acziyet göstergesi olarak görüyorlar taktıklarında. Ee, yani biz farklıyız yani. Yani biz yani biz lideriz ve lider falan. E, halkına şey yapıyorsun. Yani halkına bir yasak koyuyorsun. Ceza kesiyorsun sokağa çıkana, maske takmayana, öbürüne berikine. Ama kendin yani bizim biz muafız falan. Bir açıdan da böyle zayıflık göstergesi olarak görüyorlar yani maske takmaması meselesi. Böyle bir kutsiyet atfediliyor. Evet. Dönelim Türkiye'deki tartışmalara. Eser Karakaş demiş ki A K P, M H P ve tüm yandaşlar Babacan ve Davutoğlu'nun oylarının yüzde bir olayında, dolayında olduğunu iddia ediyorlar. Olabilir. Peki o zaman neden her gün onları yazıyorlar, uğraşıyorlar, seçimlere giremesinler diye kanun değişikliğine gitmek istiyorlar? Hayatları tezvirat demiş. Doğru. Madem oyları yüz bir, niye bu kadar muhatap oluyorsun? <clears throat> Çünkü yüzde bir değil.
İki, mesela Abdülkadir Selvi'nin yazısında vardı. Burada da getirmiştik. Üstte diyor ki A K P M H P ittifakının oyu yüzde ellinin üzerinde. Altta da diyor ki M H P barajı düşürmek için yasa teklifi verecek A K P. yüzde ellinin üzerindeyse Cumhur İttifakı niye seçim yasasını değiştirmeye çalışsın ki? yüzde ellinin üstündeyse girer seçime gene domine eder. Erdoğan köşkte devam eder, şeyde sarayda devam eder. Parlamentoda da çoğunlukları yürür. Dediğim gibi birbirini tutmayan çelişkili tutumlar bunlar. Bülent Mumay demiş ki bakalım Çavbella meselesinde varsa sorumluların bulunup açıklanması için kaç cuma bekleyeceğiz? Başka bir konuda olsa o olay, çünkü merkezi bir yayınla pek çok camide yayınlanmış. Dört farklı ilçeden bahsediliyor İzmir'de. Ben izledim görüntülerini falan, burada getirmeyeceğim şimdi. Sosyal ağlarda iki gündür yıkılıyor olay zaten, görürsünüz. Anında bulurlar. İsteseler anında bulurlar. Bir bu. İkincisi işte Erdoğan demiş ki bunlar camide ezan duymaya tahammülsüz falan. Erdoğan için de malzeme oluyor tabii bunlar. Yani geçen seçim kampanyasında Ağrı'da bir cami minaresinden dombra müziği, A K P'nin seçim kampanya müziği çalınmıştı. Kimsenin başına bir şey gelmemişti. Yani camiden seçim kampanyası müziğini çalmak serbest A K P'nin Çavbella'ya. Şimdi böyle deyince de bunlara gerek yok. Birazdan geleceğim. Nihai analizimi yapacağım. Levent Gültekin, camileri bir partinin propaganda merkezi yapanların minareden marş ve türkü okuma saçmalığını büyük sorun edip camilerin koruyucusu gibi davranmaları ne kadar tuhaf, samimiyetsizlik ülkenin karakteri oldu. O Erdoğan'ın minareler süngü, müminler asker, camiler kışlamız lafının bir tezahürü. Camiler onlar için çok kutsal, parti genel merkezi gibi bir nokta. Oraya, o orayla ilgili konular üzerinden bu işi serişte ediyorlar. Bu işi tırmandırıyorlar, abartıyorlar ve özellikle yapıyorlar. Bir kendini bilmez Çavbella müziği vermiş olabilir dört tane minareye. Ayrı bir konu. Provokasyon da olabilir. Bilmiyoruz. Tahkik etmiyorlar ki ortaya çıksın. Ama bu meseleyi alıp tap, e, alıp kullanıp kutuplaştırma vesilesi yapıp, yap, yapıp birkaç kişiyi de tutuklayıp gündemi domine etme başarısını gösteriyor A K P. Karşınızda böyle hasmane davranan bir çete, bir şebeke, bir suç örgütü var. Ne söyleyeyim yani? Yani oturup mukayese yapmaya, oturup Çavbella Twitter'da muhabbeti yapmaya, şuna buna gerek yok. Yaptığınızda o ağa takılıyorsunuz. Yaptığınızda bunlar hiçbir zaman Twitter'da iktidara gelemezler. Ama Twitter gündemini bu şekilde belirliyorlar. Orta, ortaya atılan bir konu üzerinden kırk sekiz saattir dünyada başka mesele kalmamış gibi Twitter'ı bundan meşgul ediyorlar. Bu konuda başarılılar troller.
Girmeyin bu topa. Ben yurt dışındayım, girmedim bu topa. Biliyorum yani. Sen yurt içindesin, niye giriyorsun? Girdiğinde tutukluyorlar işte. Ya Banu Özdemir, C H P'li kadın siyasetçi, İzmir İl Başkan Yardımcılığı yapmış zamanında. Şaka değil diyor. Tweetinde var. Ha, göstereyim onu. Bu tweet'i atmış dün. İki gün önce pardon. Bugün yirmi iki Mayıs, yirmi Mayıs'ta atmış. yirmi Mayıs akşam saatlerinde atmış. İki gün önce. Şaka bir tarafa diyor. İzmir, Karşıyaka, Konak, Bornova, Buca gibi birçok ilçede farklı camilerden Çavbella çalındığı videolarını gördük. İzmir İl Müftülüğü bu konuda bir açıklama yapacak mı diye sormuş. Ve bu kadını iki gün sonra gözaltına alıp tutuk. Bir gün sonra gözaltına aldılar, bir gün sonra bu tweetten iki gün sonra da tutuklandı bu kadın. Müftülükten açıklama isteyen, yani topa girmiş Çavbella topuna ama yani müftülükten açıklama istiyor. Fakat gene kendini ifade edemiyor, tutuklandı. Ha bırakılır yarın öbür gün veya işte kısa sürede, ayrı bir konu. Avukatlar harekete geçer, C H P infial gösterir, şu bu falan. Ama siz girmeyin bu topa yahu. Yurt dışında bu topa girdiğinde herhangi bir risk almayacağını düşünen insanlardan biri olarak ben girmiyorum. Sen niye giriyorsun yurt içinde risk alıp? Ben niye girmiyorum? Malzeme olmak istemiyorum adamların bu oyununa. Sen de gör artık oyunu yani. Evet. İsmail Saymaz Mansur, Mansur Yavaş'ın Melih Gökçek hakkındaki son suç duyurusunu paylaşmış. İşte bu. Burada geniş geniş yazmış işte. Onu İsmail Saymaz özetlediği için oradan vereceğim. on yedi yirmi beşten sonra S T V'ye şu kadar, Kanal Türk'e bu kadar, S H P'ye bu kadar, Bugün T V'ye bu kadar olmak üzere bu kadar reklam ödemesi yapıldığı gerekçesiyle veya ödeme yapıldığı gerekçesiyle Melih Gökçek ve üç yönetici hakkında terörün finansmanı. Yani burada ben Bugün T V'nin genel yayın müdürüydüm. Orada o gün de geçti, o Bugün T V'de geçtiği için söyleyeceğim. Çünkü var burada yazıyor. Bugün Kanal Türk ve Bugün televizyonlarına üç yüz yetmiş beş bin T L'lik reklam toplamda. Sonra devamında diyor ki terörün finansmanının önlenmesi hakkındaki kanuna bilmem ne filan gereğince. Terör de sizsiniz, finanse eden de sizsiniz diyeceğim ama ağır kaçacak demiyorum. on yedi yirmi beşten sonra eğer reklam ilişkilerine, yayınlarda konukluklara, ne bileyim program yapanlara, programa çıkanlara, şuna buna, televizyonlar açısından söylüyorum, girerseniz herkesin üstü başı batar.
Bunu bir ikaz, uyarı veya hani derler ya tehdit ediyor. Öyle bir, bununla alakası yok. Saçma salak bir şey bu yahu. Böyle on yedi yirmi beşi yani ey Mansur Yavaş, ey Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. on yedi yirmi beş neyin miladı ya? on yedi yirmi beşte bal gibi yolsuzluk yok mu? Senin genel başkanın e, o sıfırlama tapelerini genel e, C H P e, grup toplantısında dinletmedi mi? on yedi yirmi beş, on yedi yirmi beş, Bilal, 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 Bilal diye yıllardır tepinmiyor musunuz? Buz gibi yolsuzluk olayı yok mu orada? Buz gibi rüşvet yok mu? Arkasında durabilir misiniz Reza Zarrab'ın, ötekinin, berikinin? Arkasında durabilir misiniz Egemen Bağış'ın? Arkasında durabilir misiniz Zafer Çağlayan'ın? Arkasında durabilir misiniz Muammer Güler'in? Erdoğan Bayraktar'ın, dört bakanı söylüyorum. Duramazsınız, biliyorsunuz. Boğazlarına kadar içindeler. Erdoğan dahil. Bosporus projesi şu bu bilmem ne. Sen onun neyin miladına koyuyorsun da ondan sonraki işlemleri terörün finansmanına sokuyorsun. iki bin on dört belediye seçimlerinden önce Mansur Yavaş'ı Kanal Türk Bugün T V yayınında Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ben ağırladım. Çıktı bizim ekranımızda seçim propagandası yaptı. otuz bir Aralık iki bin on, otuz bir Mart iki bin on dört seçimlerinden önce. on yedi yirmi beşten sonraya denk geliyor. Bu ne peki? Bu ne? Adamın asabını bozmayın. on yedi yirmi beş hiçbir şeyin miladı değil. on yedi yirmi beş bir şeyin miladıysa o da bu düzenin, bu çarpık düzenin, bu sivil darbe düzeninin miladı. Her şey ondan sonra ters gitmeye başladı bu ülkede. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. on yedi yirmi beşten sonra girilen kimi ilişkiler, kimi konukluklar, kimi televizyon programları, kimi reklam ilişkileri, kimi ekonomik ilişkiler, şu bu falan filan. Eğer bir suç soruşturmasına konuysa bu ve buna inanıyorsanız gerçekten milyonlarca kişinin üstü başı batar. Böyle deli saçması bir iddiayla, deli saçması bir kabulle, deli saçması bir suçlamayla. Herkesin üstü başı batar. Başta bu suç duyurusunda bulunan kişinin.
Başka da bir şey demiyorum. Manşeti bununla kapatalım. Ramazan ayı bitiyor, bayram geliyor. Yani uzun yıllardır ne milli bayram ne dini bayram var mı yok mu, kaldı mı, nasıl kutlanıyor? İyi bayramlar demeye bile dilim varmıyor ama iyi bayramlar.
No, I don't see anyone. I'm a spectator. Look at my screen to see where the. I don't know. Look at my.